Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Furkan'ın e, fanta şişesinden ve poşetten yaptığı e, silah göstereceğiz arkadaşlar. E, kendisi yaptı. Hemen videoya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde. E, nasıl yapıldığını şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. E, Furkan söylesin hatta.
Arkadaşlar şimdi şuradan bir delik açıyorsunuz.
Evet, tam şuradan arkadaşlar.
Şuradan. Sonra şuradan bir poşet geçiriyorsunuz.
Evet, bakın.
Sonra şuraya da şuraya da.
Dur dur bekle. Bakın arkadaşlar, tam şuradan şöyle bu poşetin girmesi için buraya bir delik açıyorsunuz. Ondan sonra yukarıya da delik açıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra
Bakın şurada şu şekilde var.
sonra da şunu şöyle böyle geçiriyorsunuz.
Ondan sonra
Şunu şöyle yapıyorsunuz, oluyor.
evet arkadaşlar, poşeti buradan geçiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle silah oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Evet, tutulmuyor yalnız. Böyle tutuluyor.
Biliyorum. Ve arkadaşlar kapanabiliyor. Bakın. Bakın. Hatta dur bekle. Ee, sen tut bir bakayım. Bakın arkadaşlar. Şu, şu poşet tarafına böyle yapıp kapatabiliyorsunuz. Böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Normalde böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde silahın arkası. E, buraları bir delik açacağız. Oradan mermi girdirme yeri yapacağız. Ama mermiler orada duracak yani, atamaz yani.
De mermi yok.
Ya işte bir şey yaparız. Şurada, şurada da keskin bir delik oluyor bu arada. Şu birazcık büyük yapın ki e, içi, içine iyice sığsın. Şuraya da birazcık e, şurayı böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şurası şu şekilde yer alacak. Böyle yuvarlak bir şey değil. Şu şekilde yer alacak. Öyle koyacaksınız arkadaşlar.
Böyle.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yapacaksınız. Onun gibi silahın arkası, önü, tutma yeri falan var. Böyle de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Emirhan bir dakika tutsana bir.
Poşet olduğu için.
Bunu tavşan da yapabilirsiniz. Bakın tavşan.
Evet arkadaşlar, tavşan gibi de oluyor. Bakın şu şekilde. Biz buna dürbün de yapacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şu şekilde.
Ben bunu aklımdan uydurdum.
Evet arkadaşlar, aklımdan uydurdu. Çok güzel oldu ama gördüğünüz gibi.
Ee, neyse arkadaşlar. Ee, siz de bunu yapabilirsiniz. Ee, gördüğünüzde.
Headshot.
Tamam hadi. E, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, video beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Yapımı çok basit.
Bay bay. Evet arkadaşlar. Yapımı çok basit zaten. Buraya delik açıyorsunuz. Buraya delik açıyorsunuz. Buraya da poşeti geçiriyorsunuz, oluyor.
Polisi poşeti geçiriyorsunuz. Şuradan şuraya geçiriyorsunuz. Bitti.
Evet ama böyle bir şişeniz olması gerek. Ama herkes de olur zaten. Neyse arkadaşlar. E, like etmeyi ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.